Mersin'in Erdemli ilçesine bağlı Kızkalesi mahallesindeki bir tatil sitesinde mevsim nedeniyle boş kalan sekiz yazlık daireye hırsızlar dadandı. Günlerce site içinde vakit geçiren şüpheliler, beyaz eşyalar ve çeşitli ürünleri çalarak büyük zarara yol açtı. Soyulan dairelerden birinin Yargıtay Onursal birinci Başkan Vekili Erdal Sanlı'ya ait olduğu öğrenildi. Hırsızların güvenlik kameralarına yakalanan görüntülerinde çaldıkları eşyaları taşıma anları net şekilde görüldü.
Üç katı sağlı sollu hepsini kapıları kırık, eşyaları çalınık. Bazılarını da hazırlamışlar. Klimaları falan yan yana yola e, yakın yere alıp götürecekler. Belki ben gelmeseydim dün gece de gelip götüreceklerdi bir şeyler. Çünkü herkesten yani bu iş bir günlük bir haftalık iş değil. Uzun zamandır geliyorlar, alıyorlar, burada yiyorlar, içiyorlar, eğleniyorlar. Her taraf sigara dumanıydı, polisler topladı. Şişeler, içki şişeleri falan.
Olay yeri ve çevredeki güvenlik kameralarını inceleyen polis şüphelileri belirledi. Dört şüpheliden ikisi M Ş ve S K kısa sürede yakalandı. Diğer şüphelilerin yakalanması için çalışmalar sürüyor.